Ey Rabbimiz! Ramazan ayını ve içinde bin aydan daha hayırlı buyurduğun Kadir gecesini bizler için hayırlı eyle. Bu ayın değerini bilip saygısını göstermemizi rızana uygun olarak dolu dolu yaşamamızı nasip et. En güzel Kur'an okuyanlardan, namaz kılanlardan, oruç tutanlardan, dua edenlerden, hayır ve hasenatını yapanlardan eyle. Bizleri kendine layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Bu ay ve geceler hürmetine dertli kulların derman, hasta kulların şifa bulsun. Borçlu kulların borcunu ödesin, sıkıntılı kulların huzur bulsun. Kimin ne derdi, isteği, muradı varsa en hayırlı şekilde en kısa zamanda bu ay nasip olsun. Bu dünyadan göçenlerimizin de rahmetinden, merhametinden nasibini alsın ve cennetlik olsun. Allah'ım bizi sana teslim olanlardan eyle. Soyumuzdan da sana teslim olacak bir ümmet çıkar. İbadet usullerimizi göster, tövbelerimizi kabul eyle. Bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından bir rahmet, güç ve kuvvet nasip et. Girilecek yere doğrulukla girmemizi, çıkılacak yerden de doğrulukla çıkmamızı nasip et. Acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, yaşlılığın getirdiği takatsizlikten ve bunaklıktan, gafletten, yokluktan, zilletten uzak et. Amellerini insanların görmesi için, duyması için yapmaktan muhafaza eyle. Her türlü riyadan uzak eyle. Sağırlıktan, dilsizlikten, delilikten, cüzzamdan, her türlü kötü hastalıklardan, kötülüklerden, kötü insanlardan muhafaza eyle. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Bu duamızı dinleyenlere ve okuyanlara da duamızdaki taleplerimizi nasip eyle. Sağlıklı, mutlu, hayırlı Ramazanlar, hayırlı geceler ve hayırlı sahurlar diliyorum. Allah'a emanet olun.